Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi doğru yola girdik.
Adadan devam.
Buradan devam. Bu arada siz görmeyin, bizi izleyin. Yani bizden izleyin. Biz bu adaya geldik.
Bu ana video olarak gelmeyecek bu arada bu arkadaşlar.
Nasıl yani?
Bu videoda daha 2-3 kere daha bu adaya geleceğiz ya.
Ha.
İşte öyle.
Ha. Şimdi
Şuralarda falan bayağı sahil var.
öyle öyle gidiyoruz şuradan.
Evet, ada bayağı kötü.
Yani evet, gelmeyin. Acı çekip dönersiniz. Kokudan bayılabilirsiniz.
Acaba ben şunu merak ediyorum. Buraya surları çekmişler. Tamam.
Hı.
Ama burada bir şey yok yani. Bakın yani Ankara gibi bir yer burası. Abi bir şey yok burada.
Evet. Evet. Belki burada medeniyet falan vardı.
Ya bir tek şey o gördüğümüz şey.
Surlar. Bayağı sur çekmişlerdi.
Evet yani o tek gördüğümüz o, bir de kanepe yani. Başka bir şey gördüğümüz yok. Bir de pim poşeti.
Dur bir. Tamam, bir kesin 2 saniye.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Hız kesmeden devam ediyoruz. Bunda biraz hız kesiyoruz ama.
Ayaklarım öldüğü için şu an zor gidiyor.
Çok, evet çok kötü şu an.
Şuradan yukarıya gidebiliriz aslında. Yukarıdan şu tepenin oradan aşağı ineriz değil mi?
Bilmem.
O kadar bir şey olacak. Bir dahakine buraya servisle gelmeyelim.
Ya cırt.
Varsa
Wow.
yok.
Yok abi ya, şurada sarı sarı şeyler var.
Şuraya.
Abi nereden gideceğiz?
Niye burası böyle bir şey?
Devam et.
Bu ne?
Ben de gösterdim.
Neyse. Dur şuradan bir yola bakayım. Tamam.
Aa, hadi devam. Şu şeye bastım, direkt dikene bastım. Ya bu ne arkadaşlar? Vallahi şu an
Minecraft
arkadaşlar isterseniz bu arada bir videoda şuradaki adadan gelebilir.
hangi ada?
Şu ileride.
Şurada küçük bir ada var, evet.
Evet işte o ada.
Evet.
Ama o adada short satarız.
Evet yani.
Bir 100 aboneye falan ulaşalım. Bunu siz belirleyeceksiniz atıp atmayacağımızı. İşte videolarımız devam edecek.
Tamam. Şimdi yol şu taraftan.
Daha seri atmaya çalışacağız videoları.
Evet.
Ben de valla YouTube kanal benim gibi konuşuyorum. Beni X'te. Devam et.
Nerede?
Ya şuradan devam ediyor da buralar çok yani.
Berbat da ben alıştım yavaştan.
Evet ben de.
Ah. Bir de hep ayağımızın belli yerleri acıyor ya.
Basıyorum. Anlamadım.
Bir de hep belli yerleri acıyor ya, oradan daha şey oluyor.
Yani bu zaten yollar da var ya. Çok fazla.
Valla bu kıyafet giyip gidermiş.
Oha. Evet.
Evet, Gökay'ın ayağı. Bir dakika, çok güneş geliyor, hiçbir şey çekemiyorum. Ayağı gitmiş Gökay'ın. Bir Gökay'a.
Evet. Buradan sonra hastaneye gitmemiz gerekecek galiba.
Evet. <laughs> Yorumlara geçmiş olsun GÖKAY yazın. Herkese kalp atacağız değil mi?
Evet, geçmiş.
Geçmiş olsun GÖKAY yazın.
Evet, geçmiş olan yazan herkese şey atıyoruz. Kalk.
Evet.
Yani bu da benden. Bu da benden.
Acaba daha önce hiç kalp attı mı GÖKAY? Bu arada arkadaşlar başka videolardan da bahsedelim. Büyük bir video çekeceğiz yakın zamanda.
Nasıl yani?
Hani şey çekecektik ya. Aa bakın bu arada duvarlar var.
Evet bakın surlar işte.
Evet demiştim. Ama ne kuruyorsunuz siz? Adada ne var yani? Bitkiler mi? Bitki de yok ki.
Bence eskiden burada bir medeniyet vardı.
Ha, medeniyet olsa kalıntıları kalırdı yani. Buraya bot bot düzenlerdi.
Sonra buradaki bütün halkı yıkmışlar ve surları, ama surlar yıkılmamış.
Olabilir. Belki Kılıçlı Osmanlı döneminde olmuş olabilir. Şöyle bir 1400'lerde, 1300, 1500.
Dur şey. Videonun sonunda ayakkabımızda neler var bakalım.
Evet.
Ne kadar dikenli çünkü.
Evet.
Buradan dur iddiaya girelim. Buradan ayağımıza kıymık batmadan çıkmak imkanlı mı? Yani imkansız bence ya.
Hiç bilmiyorum. Hı?
Yani diken kıymık batmazsa da diken batar illa.
Neyse.
Şuradan gidiyoruz da babamı takip ediyoruz.
Hadi devam.
Siz duymuyorsunuz ya.
Evet.
Zaten ben kısık sesle konuşunca duymuyorsunuz yani.
Siz duymuyorsunuz ama arada bir görüyorsunuz.
Onları evet görev.
Daha demin de gördünüz.
Şu an sen gösterme onları biraz şey yani işleri yok. Aslında benim de yok. Sayılır. Yani çıkarsam olur yani.
Al benim de var.
Yani çıkarsam olur. Sonuçta YouTube buna izin veriyor böyle. Göbek izin veriyor.
Güneşten vuralım.
Evet arkadaşlar dinleniyoruz ve ben taş atıyorum.
Evet.
Böyle. Eğlenceli. Evet. Bu arada burada bir ev varmış tam şuralarda.
Evet, Osmanlı'dan kalma ama yani ben çok emin olamıyorum.
Yani ama kanıtı var yani. Babamız öyle dedi.
Hı hı.
Babam yani.
Aa, duyduk işte.
Dur. Ne kadar uzaya atabilirim? Bak babam öğretti bana.
Evet.
Şöyle atılıyormuş.
Hadi.
<laughs> Böyle daha uzatıyorum.
Şuraya düştü.
Dur. Böyle daha uzatıyorum, evet. Babam demişti ki ince ve uzun taşlar, yani şunlardan gerek. Geldik. Ay solda. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, şeyimizin sonuna geldik tırımızın.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, tur.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve şu dur havalı şey yapacağım. Kapanış. Ve
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
bye bye.